Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarımız, yine teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli basın mensuplarımız, ben de sizleri ve aziz Şanlıurfalı hemşehrilerimizi en derin saygılarımla, hürmetle selamlıyorum. Ve bugün Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Balıklı Göl yerleşkemizden, turizm alanımızdan Halfeti'ye, yine Eyyubiye, Haliliye ilçesindeki, Suruç'taki, Akçakale'deki tüm vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını ve bu noktada Urfa'mızın kadim topraklarının daha da ileriye taşınmasını arzulayacak birçok istişareleri yaptık. Ve bu niyetle bugün Şanlıurfa'mıza Sayın Bakanımızla birlikte ziyaretler gerçekleştirmek üzere geldik ve geldiğimiz andan itibaren de Şanlıurfa'mızın geleceği adına, çocuklarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın geleceği adına birçok yatırımı burada hep birlikte istişare ettik ve kentsel dönüşüm alanlarımızı gezdik. Eyyubiye ilçesindeki, yine Haliliye'de ve Eyyubiye'de yapmış olduğumuz, bitirme aşamasına geldiğimiz millet bahçelerimizi gezdik. Burada yapmış olduğumuz toplantılarda esnafımızla, sivil toplum örgütlerimizle, sanayicimizle birlikte yine onların dertlerini dinleme fırsatı bulduk. Şu an Büyükşehir Belediye'mizdeyiz. Ardından AK Parti İl Başkanlığımıza gideceğiz ve teşkilat mensuplarımızla hasbihal edeceğiz. Yine şehrimizin problemlerini, sorunlarını hep birlikte dinleyeceğiz ve bugün bize Sayın Bakanımız Nurettin Nebati abimiz, kardeşimiz bize eşlik ettiler. Milletvekillerimiz de, yine MKYK üyelerimiz de, belediye başkanlarımızla birlikte. Nurettin Bakanımız da partimizin kurulduğu günden itibaren her kademesinde çalışmış, ilçe başkanlıklarında, yine genel merkezimizde, Şanlıurfa'mızda milletvekilliği yapmış. Şu anda da Türkiye ekonomi modeli anlayışıyla Hazine ve Maliye Bakanlığımızı yürüten gerçekten bizim değer verdiğimiz kıymetli bir abimiz, çalışma arkadaşımız ve bugün de bize ev sahipliği yaptılar. Misafirperverliklerinden dolayı başta Sayın Bakanımıza, Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize ve tüm Şanlıurfalı kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Şanlıurfa'mız Az önce Sayın Bakanımızın da açıkladığı gibi tarihi, kültürel, doğal dokusu itibariyle bizim göz bebeğimiz. Ve burada peygamber şu anda da yine sahada yatırım değeri 4.2 milyar lira olan 2400 konut, 71 tane iş yeri, ticari üniteler, yine bu ticari üniteleri ve konutları besleyecek olan sosyal donatılar, 6 tane millet bahçesi projemiz devam ediyor ve yine tarımın daha iyi şartlarda yapılabilmesini teminen yine Hazine Bakanlığımız, Tarım Orman Bakanlığımızla yürüttüğümüz proje çerçevesinde 3 tane DSİ sulama barajının da inşasını TOKİ Başkanlığımız eliyle tüm hızıyla devam ettiriyoruz. Son olarak Cumhuriyet tarihimizin en büyük sosyal konut projesini Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaştılar ve bu kapsamda da Şanlıurfa'mıza 7064 adet konut kazandırıyoruz. Eyyubiye'de 4250, Viranşehir'de 714, Birecik, Bozova ve Siverek'te 5'er yüz konut, yine Suruç'ta 250, Ceylanpınar'da 130, Halfeti'de 120 ve Hilvan'da da 100 sosyal konut inşa ediyoruz. Bugün de yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde Harran'da da başkanımız orada vatandaşlarımızın konut ihtiyacı olduğunu bize ifade ettiler ve bu çerçevede de Harran'ımıza inşallah 250 bin sosyal konut projesi kapsamında 250 sosyal konutu kazandırıyor olacağız. Yine ilk iş yerim ki bu bölgede istihdamı arttırmak, üretimi arttırmak, gençlerimize, ustalarımıza, yeni iş kurma hayali olan kardeşlerimize yeni iş yerini açabilmesi için ilk iş yerim projesi kapsamında 500 iş yerini Eyyubiye'de Kadıkendi mahallemizde yapıyoruz ve inşallah bu çerçevede yapılacak projede Şanlıurfa'nın üretimine, istihdamına katkı sağlayacak. Bir taraftan da biliyorsunuz ilk evim projesi kapsamında altyapısı tamamlanmış arsaları vatandaşımıza sunuyoruz. Hem merkezde hem de ilçelerinde olmak üzere 40 bin konutluk arsamızı altyapılarını yapmak suretiyle Şanlıurfalı kardeşlerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Bu kapsamda da 20 binini merkezde, 20 bin konutu da ilçelerimizde olmak üzere dağıtımını yaptık. Gelen talepler doğrultusunda inşallah 7 Kasım'a kadar başvuruları da alacağız. 25 Ekim'de biliyorsunuz tüm Türkiye genelinde 17 ilimizle beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle 5000 konutun temelini Ankara'da inşallah Sincan ilçemizde büyük bir coşkuyla, heyecanla temellerini atacağız. Şanlıurfa'mızda da o gün ilk temelleri atacağımız konutlarımız olacak ve inşallah 2 yıl içerisinde de vatandaşlarımıza söz verdiğimiz konutları tamamlayıp teslim etmek üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii bir taraftan da işte bu tarihi dokuyu kurtarmak, bu tarihi dokuyu korumak adına kentsel dönüşüm Projelerini yürütüyoruz ki bu manada bu projeyi de çok çok önemsiyoruz. Gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, gerek ilçe belediye başkanlarımızla birlikte kentsel dönüşüm alanlarında vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde onlarla gönül birliği içerisinde bu projelerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz ve daha önce Eyyubiye, Yenice ve Akça Mescit mahallelerinde biliyorsunuz kentsel dönüşüm konutlarıyla alakalı çalışma yapacağımızı ifade etmiştik ve ilk etapta 367 konut ve 35 dükkanın yapımında artık son aşamaya geldik. İnşallah bir ay içerisinde bu projemizi tamamlıyor olacağız. Yine Haliliye ilçemizde eski sanayi kentsel dönüşüm projemiz kapsamında da 365 bin metrekarelik alanda kentsel dönüşüm çalışmamızı Büyükşehir Belediye'miz yine Haliliye Belediye'mizle birlikte yürütüyoruz ve bu kapsamda da ilk etapta 6 iş yeri 463 dükkanın yapımını ofisleriyle birlikte tamamladık. Yine ikinci bölümde 120 iş yeri 8 dükkan ve üçüncü bölümde de yeni yapmış olduğumuz konutlarda sübvansiyon oranlarını düşmek suretiyle vatandaşımıza vereceğiz ve burada yap boşalt anlayışıyla inşallah Yeşildirek'teki tüm dönüşümü etaplar halinde devam ettirmeyi hedefliyoruz. Yine Akça Mescid'de 367 konutumuz var. Burada vatandaşlarımızın merakla beklediği, yıllardır süren ve beklenen kentsel dönüşüm projesi kapsamında konutlarımızı Eyyubiye ilçemizdeki Asya mahallemizde yapacağımız kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında vatandaşımıza yine aynı anlayışla teklif edilecek ve Asya mahallemizin de dönüşümü bu çerçevede etaplar halinde sağlanmış olacak. Sırf bu iki konut projesiyle birlikte yaklaşık 650 rezerv konutu Şanlıurfa'mıza dönüşüm kapsamında veriyoruz ve bugünkü yapım maliyetine baktığınızda yaklaşık 650 milyon liralık bir projeyi vatandaşlarımıza inşallah kazandırıyor olacağız. Yine Viranşehir ilçemizde 200 adet rezerv konut üreteceğiz. Aynı anlayışla Eyyubiye'deki yapmış olduğumuz Asya Mahallesi, Akça Mescit mahallelerindeki anlayışla inşallah Viranşehir ilçemizde de rezerv konutlarımızı kullanacağız. Bir taraftan da tabii doğal güzelliklerimizi korumak istiyoruz ve Şanlıurfa'daki yeşil alan miktarını, kişi başı düşen yeşil alan miktarını arttıracak adımlar atmaya gayret gösteriyoruz. Bu çerçevede de biliyorsunuz tüm Türkiye'de 455 millet bahçesi yapımına başlattık ve millet bahçelerimizde de aslında o Şanlıurfa'daki birliği, beraberliği En yüksek noktaya taşıyacak 7'den 70'e tüm vatandaşlarımızın bu alanda huzurlu bir şekilde vakit geçireceği bahçelerimizi yapıyoruz. Bu kapsamda da Şanlıurfa'mıza 1.2 milyon metrekare büyüklüğünde 11 millet bahçesi kazandırıyoruz. Viranşehir, Haliliye ve Eyyubiye millet bahçelerimizde artık son aşamaya geldik. İnşallah kısa bir zaman içerisinde bitirip vatandaşlarımızın, Şanlıurfa'mızın hizmetine sunacağız. Birecik, Ceylanpınar, Halfeti ve Akçakale millet bahçelerimizin de ihalelerini yaptık ve yapım süreçleri başladı ki Birecik'teki millet bahçemiz hemen nehrimizin kıyısında gerçekten hem Birecik'e hem bölgeye katkı sağlayacak bir rekreasyon alanı, yaşam alanı olacak şekliyle tasarlandı. Yine bugün yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde bir millet bahçemizi de Karaköprü ilçemize kazandırıyoruz. Burada da vatandaşlarımızın ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda hem belediyemizin ifadeleri hem de hep birlikte yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde 140 bin metrekarelik alana Karaköprü ilçemize de millet bahçesi kazandırıyoruz. Bu bahçemizde, projemizde şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii İller Bankası'yla da birlikte bir taraftan da altyapı projelerini yapıyoruz ve bugüne kadar 2,5 milyar lira değerinde 120 projemizi belediyelerimizle birlikte tamamladık ve vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Yine bu kapsamda Siverek Sokak ve Güzelleştirme çalışması, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz Abidiye Kavşağı, ilave köprü yapımı, Hilvan'da katı atık transfer istasyonu, Akçakale, Harran ve Viranşehir'de içme suyu şebekesi dahil olmak üzere 2,3 milyar liralık projeyi gerek Büyükşehir Belediye'miz gerekse ilçe belediyelerimize yapmış olduğumuz katkılarla birlikte, kredi destekleriyle birlikte uyumlu bir şekilde yürütüyoruz. İller Bankamız tarafından yine Eyyubiye Balıklı Göl tarihi mirasımızı ortaya çıkaracak YÜKOB'umuzun bir projesi var. Bunu Büyükşehir Belediye'miz eliyle inşallah hem YÜKOB'umuzun hem bu noktada Eyyubiye Belediye'mizin yer sivil toplum kuruluşlarının, bakanlıkların desteğiyle birlikte Balıklı Göl'de çok önemli bir restorasyon projesi yapacağız. Yeni müzelerimiz inşallah orada inşa olacak ve bu kapsamda da 20 milyona ulaşacak bir hibeyi bu bölgenin çevre düzenlemesi için Büyükşehir Belediye'mize tahsisini yapıyoruz. Yine Halfeti Çeken Mahallesi'nde cephe sağlıklaştırma projemiz, Viranşehir Harran arasındaki Güney Turizm Yolu ki bu da çok çok önemli. Bu turizm yolunun yapılması için de gereken kredi desteğini sağlayacağız. Halfeti ilçemiz bizim çok kıymet verdiğimiz kadim bir ilçemiz ve Yukarı Göklü mahallemizde kanalizasyon problemi var. Bu kanalizasyon problemi için de yine Hazine Maliye Bakanlığımızın, Bakanlığımız İller Bankası Genel Müdürlüğümüz eliyle Büyükşehir Belediye'mize yaklaşık 50 milyon lira bir kredi desteği sağlayacağız ve inşallah Halfeti ilçemizdeki Yukarı Göklü mahallesindeki kanalizasyon problemini de artık bu sorunu da çözmüş olacağız. Tabii <clears throat> yine şehrimizin ihtiyaçlarını gidermek adına çalışmalarımız kapsamında Eyyubiye Millet Bahçemizin hemen yanında bir alanı kamu kurumlarına tahsis ediyoruz. 65 bin metrekare hazine arazisini hükümet konağı, ilçe emniyet müdürlüğü binası yapılmak, yine bölgenin vatandaşlarımızın okul ihtiyacını giderecek, yine bu bölgedeki çiftçilerimizin Tarım Orman İl Müdürlüğü yapılmak ve arsa tahsisi yine sağlanmak suretiyle ihtiyaçlarını gidermesi için tahsislerini gerçekleştirdik bugün itibariyle ve inşallah kısa zamanda hem kaymakamlığımız hem emniyet müdürlüğümüz hem de il müdürlüğü binamız ve okullarımız Eyyubiye ilçemize kazandırılacak. Diğer taraftan Balıklı Göl etrafını çok çok önemsiyoruz. Yani Balıklı Göl bugün sadece Urfa'yı değil tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı ilgilendiren tarihi bir değerimiz, kültürel bir değerimiz. Bu kapsamda da etrafındaki peyzaj düzenlemesini yapmak ve bu alanlarda çarpık yapılaşmayı gidermek adına vatandaşlarımızla görüşerek onların rızası çerçevesinde burada bir düzenleme projesi yapacağız ve Halepli ve Kamberiye bölgesi olarak vatandaşlarımızın bildiği alan.